Polat Bey kaçırıldı.
Cahit böyle bir şeyi neden yapsın Timur? Ya bir bildiği vardır ya da bu Cahit değil.
Bahar gelmeden yeni birliklerimizin eğitiminin tamamlanması gerek.
Şeriti İstanbul'a taşı. Orta Doğu'yu da bütün Arap coğrafyasında buradan beraber yönetelim.
Babam Fehmi ile eski arkadaştık Yusuf.
Hamleyi tek başına yapan sonuçlarına da tek başına katlanır.
Hedefin sefir olmaksa kazanırken önce bana kazandırmayı unutmayacaksın.
Neresi?
Armagedon Karakolu.
Biz de gidip dağıtalım.
Cahit'e bunu yaptılarsa abiye ne yaparlar ben onu düşünüyorum.